Selamlar değerli dinleyicilerim. 8. bölümden okumaya başlıyoruz. Yok olan bir şeyi hayal etmek aslında onun var olduğunun kanıtıdır. Çünkü yok olan bir şey hayal dahi edilemez. Hayal ettiğiniz bugün olmayabilir ancak belki yarın, belki yarından da yakın bir günde var olabilir. Burada tabii eylem, sabır, sabır, ya sabır diyoruz. Evren zamana göre yarın hayallerimizin ötesinde uzak veya hayallerimizin ötesinde yakındır. Bilemiyoruz. Evren zamanda siz, ben, hepimiz zaman içerisinde yüzen bir kayığız adeta. Nerelerde yüzdüğümüzü bilebilmek, evrenin neresinde yüzdüğümüzü bilebilmek de hayal sınırlarını aşan bir olay. Sizlere şaşırıp kaldığım bir <laughs> hikayeyi takdim edeyim. Dünyada 231 ülkenin 200'ü Birleşmiş Milletler tarafından tanınmakta. Ama bu kadar ülkenin geleceği gideceği sadece 5 ülkenin <laughs> idaresi altında. Ve bu 5 ülkenin silah harcamalarının tutarı 14,5 trilyon dolar. Silaha bu kadar yatırım yapanların tabii bunları harcaması için de savaş çıkarmaları, dünyayı karıştırmaları, insanları birbirine düşürmeleri gerekiyor kendilerince tabii. Şu anda dünyada 400 milyonun üzerinde öksüz yetim çocuk var ve bunlar her gün on binlerce kişi artmakta ve yılda yaklaşık 3 milyon yetimin sebebi de bu silah üreticileri. Eğer bu silahları üretenler bu harcamaları binde bir azaltsalar bakın, dünyada sağlıksız, eğitimsiz, yetim ve yoksul kalmıyormuş. Bunları duyunca hakikaten şaşırmamak mümkün değil. Evet.
Duygularımız hayal denizinde yüzen, yelkenli kayık olan sizin yelkenlerinizi şişiren rüzgarlar gibidir duygular. Ne taraftan eserse essin, siz hayallerinize göre yol alırsınız. Hayal kurmazsanız da hayalsizliğinizde halsiz kalırsınız. Evrenin aldığı yola göre hep geridesinizdir, gerideyizdir. Yolda bulduklarımız ise fark ettiklerimiz, var olanlar, geriden gelip bize yetişenler ve sonra bizi geçecek olanlardır. Ne bana ne de başkalarına dudak bükmeyin ve en önemlisi de bükülmeyin. Gerçekler dökülünce de fazla şaşırmayın. Size hizmet etmeyen düşünceyi düşünmek, size hizmet etmeyen düşünceyi düşünmek aslında <laughs> düşüncesizliktir. Soyut kavramı diye bir olay var sevgili dostlar. Biz aslında soyuttan geldik ve somuta erdik. Yani eski dilde söylersek mücerrettik, şimdi müşahhas olduk. Sonra yine geldiğimiz o soyut yere döneceğiz diye düşünüyoruz. Şaşırdım kaldım doğrusu. <laughs> O zaman peki niye geldik? İyi mi oldu, kötü mü oldu? Hı? Evet, bunları bir değerlendirmek lazım. Görünmeyenden görünene yolculuk yaptık. Şimdi görünmeyeni sezgimiz ile, aklımız ile görünür yapmaya çalışıyoruz. Soyut çalışan ressamların, şairlerin görevi de bu. Zor tabii. Aslında bir zorluk da bu dünyayı bildiğimizi sanıyoruz. Gerçekte sınırlı duyularımızla bu dünyayı bildiğimiz yok diyebiliriz. Bu alemde fark edebildiğimiz kurallar var. Onların birçoğunu da deneylerle anlıyoruz. Dışarıyı görüyoruz ancak dışarının da dışarısı nasıl acaba? İnsan bunu sormadan da edemiyor. Bu arada tabii yaşam akıp gidiyor. Birçok olay elimizde olmadan şekilleniyor. Mevsimler, depremler, dalgalar, fırtınalar bizim irademizin dışında. Evet, bu durumda bizim irademiz dışında da bir irade olmalı diye düşünüyor insan. Yaratıcıyı, yüce tasarımcıyı düşünüyor. Ve iç dünyamızın kapıları açılıyor o zaman. İç dünyamız ise ayrı bir evren.
Dış alemden gelenler iç dünyama giriyor ve tekrar dışa yansıyor. İşte bu yansımayı tabii tuvallere, sözcüklere ne kadar yansıtabiliyorsak o kadar da sanatçıyız bir anlamda. Yaşayan tüm insanlar, yaşam yokuşundaki savaş veren herkes sanatçı aslında. İnsanoğlu aklını kullandıkça, teknolojide de ilerledikçe bir kısmı ben oldum diyor, bir kısmı da ben hiçbir şeyim diyor. Bir kısmı da yaratıcıya sesleniyor. <laughs> Diyor ki ey yaratanım, benim hayretimi artır, yeni kapılar aç bana. Evet. Sizler sevgili dinleyenlerim, acaba sizler hangisindensiniz? Yani ben oldum <laughs> diyenlerden misiniz? Ben oldum diyenler inançsız, güvensiz, bir anlamda huzursuzluğa da yelken açıyorlar. Aslında ben hiçbir şeyim diyenler yaratıcıyı her şeyin üzerinde tutuyor, ondan korkuyor. Hesapta seviyor gibi görünüyor <laughs> korktuğu için. Ancak davranışları o inançlarla uyuşmayabiliyor, evet. Hayreti artanlar ama yeni kapılardan yeni düzenleri görüyor. Düzensizlik içinde bir düzen görüyor. Evet, bu da şaşılacak bir durum. Düzensizlik dediğimiz bilimsel ifadeyle entropi devamlı artmakta. Evet. Şimdi sizlere hani madde olarak altın eldesinde simyagerlerin kullandığı malzemelerden bahsedecektim ya. İkinci madde esir maddesi, eter maddesi de diyoruz. Bu tin adını da alıyor, öz adını alıyor. Elde edilecek ana maddedir bu. Esir maddesini elde etmemiz gerekiyor öncelikle. Bu bir anlamda altın elde etmemize de, altın insan olmamıza da, ölümsüzlüğe de <laughs> gerekli olan madde. Evet, ikinci maddemizi söyledik. İnsanlar bir şeyler buldukça, bir şeylere sahip oldukça veya bir şey olduğunu zannettikçe, bir şeylerin farkına vardıkça içindeki hayvansal özellikler ön plana çıkıyor. Homo homini lupus. Kendi kendinin kurdu oluyor insanlar. Evet. İşte o silah üreticileri gibi. Öfke, kızgınlık, korku çok yakın akrabalardır duygular aleminden. Zihin dünyevi bir olaydır ama hisler, duygular uhrevi dediğimiz, manevi dediğimiz olaylardır.
Dünyeviler çok yararlı değildir ama maneviyat yararlı bir duygu biçimidir. Yaşamda en önemli zararlardan biri <laughs> sevgili dostlar dırdırdır. <laughs> Evet, dırdır. Şimdi benim yaptığım da bir nevi dırdır. <laughs> Yüce Yaratıcımız bizi dırdırların dırdırlarından korusun. Yaşamı çekilmez kılarlar. Onların dırdırlarına katlananlar ama <laughs> sırlar aleminde cennetin en üst katında yer alabilirler diye de düşünüyorum yani. Evet. İnsanların bazıları hep karamsar, hep kötümserdir. Her zaman olumsuzluk bulabilmek için çırpınırlar ve bulma konusunda da çok başarılıdırlar yani. Aynen develerin Harese olayında olduğu gibi mesela. Develer dikenleri yerler. Dikenler ağızlarını kanatır. Çöl sıcağında tabii, susuzlukta o tuzlu kanı içen develer zevklenirler. Bir yandan diken, bir yandan kan, sonra da kansızlıktan ölür giderler maalesef. Karamsar ve kötümser insanlar da bu işten gizli bir zevk alıyor olsalar gerektir ki o hallerine devam ederler. Etrafındakilere isyan ettirirler ve sonra da ölür giderler. Gerçek zevk nedir bilmeden. İnsanlar vardır, hep emrederler. Senin normalde yapacağın işi sana yap derler. <laughs> Senin de yapasın gelmez. Veya yapsan da gönülsüz yaparsın. Zorla da güzellik olmaz denir ya. Evet, o işten hiçbir zaman hayır gelmez. Bu emredenler de sonra <laughs> ölüp gider ama <clears throat> arkalarında sevenleri pek olmaz. Bir de insanlar vardır, işi oluruna bırakanlar. Kaplumbağa misali yaşarlar. Suya sabuna dokunmadan göçüp giderler. Suya sabuna dokunmanın da zevkini bilemeden. Bir de insanlar vardır, yerlerinde duramazlar. Koştururlar, savaşırlar, umutları vardır onların. Koşturan eylemcidirler. Toplumu sürükleyen, bir yerlere götüren. Sonuçları iyi olursa kahraman, <laughs> kötü olursa da hain denilen insanlar. Bir de insanlar vardır. Hani bütün sayıların ilk 4 sayıdan çıktığı gibi yukarıda yazdıklarımdan karım karım karışan sonsuz sayılar kadar insanlar vardır. Ancak özleri aynıdır. Aynılardan çıkanların da altı üstü insandır işte. Aynalardan hangisi üste çıkmışsa senin gördüğün insan o insan. Hangisinin üste çıktığı önce atadan, dededen, yediğinden, içtiğinden, yaşadığı yerden, çevreden, çevresindekilerden, gezdiği, gördüğü, yaşadığı ve öğrendiklerinden ve tüm bunlardan seçtiklerinden çıkan bir insan.
İnsan görünümünde olan canlılar da vardır ama tabii onlar ne kadar insandır onun yorumunu size bırakıyorum yani. Ben şimdi burada karınca kararınca işte insan olmanın efendim veya altın insan olmaya doğru yol almanın şifrelerini, gereklerini anlatmaya çalışıyorum tabii. Bir nevi anahtar. Anahtarcıya anahtar yaptırırız. Gider kapıyı açmaya çalışırız, <laughs> açılmaz. <laughs> İyi eğlememiştir. Tekrar gideriz anahtarcıya, deriz ki şuna bir bak. Alır, eğler verir, bu kez kapı açılır. <laughs> Eğlenmek için değil, iyice eğlenmek gerekiyor sevgili dostlar. Yaşam yokuşundaki savaş ancak iyi eğlenmeyle üstesinden gelebileceğimiz bir olaydır. Okumak, yazmak, yazdıklarımızı aklımıza koymak ve uygulamamız gerekir. İnsanlar vardır mesela şimdi. Benim bu söylediklerimi hiçbir şekilde duymamış, görmemiş. Bence şanssızlar. <laughs> İnsanlar vardır. Evet. Bu kitabı duyduğu halde görüyor ama okumuyor. Şansını kullanmıyor. Bir de insanlar var mesela. Bu kitabı duyup, görüp, okuyup dudak büküyor. Gereğini yapmıyor. <laughs> Sizin o insanlardan <laughs> olmanızı istemem doğrusu. Bir de insanlar vardır mesela, önüne çıkan fırsatları değerlendirir. Örneğin benim söyleşime rastlamıştır. Hemen kulak kabartır efendim. Veya duymuştur, arar bulur, görür okur, gereğini yapar. Buradaki öğretileri yaymaya çalışır. Kendinden de olumlu katkılar sunar. İşte bu insanlar dünyanın şansıdırlar. Bu kitabı, benim anlatılarımı gözüne, gönlüne koyan insanlar, evet işte siz o insanlardan olun diyorum. Yaşayın, yaşayın ve yaşatın. Yusuf Has Hacip, Mevlana Celaleddin Rumi'ye rahmet olsun diyorum. Kutadgu Bilig ve Mesnevi var olsun diyorum. Daha nice nice bugünlere gelirken bizlere ilham verenlere rahmet olsun diyorum. Evet, ilham veren, bilgi verenler rahmet olsun. Hepsine dua ediyoruz. Kutsal kitaplarımız hariç benim bu anlatım bir anlamda birçok kitabın özeti yani. Diyebilirsiniz ki ya bu kitap öyle her şeyi anlatmıyor falan ama daha durun 8. bölümdeyiz yani. <laughs> Sonra benim Eflatun'um yok ki Sokrat'ı yazsın. Hüsamettin Çelebi'm yok ki Mesnevi'yi yazdırsın. <laughs> Ben mümkün olduğu kadar etrafımdakilere, sizlere baktım. Sizleri yazmaya çalıştım. Tabii bu kadarına güç yetiştirebildim. Diyorum ki aslında bu kitap sen.
Bu kitap siz, biz. Evet. Asıl kitap, öz kitap biziz. İnsanoğlu olarak biz Yaratan'ın kitabıyız. Tabii bu kitabı tam olarak yazmaya da biz ölümlülerin gücü yetmez yani. Sen bile sen kendini yazamazsın. Belki biraz yazarsın veya yazdığını sanırsın ama o da yetmez. <laughs> Bir not daha vereyim. Buraya kadar dinlediklerinizi efendim şöyle bir düşünürken zaman zaman ya bu adam da ne diyor falan <laughs> diyebilirsiniz. Ama dur bakalım işin sonu neye varacak <laughs> demenizi isterim yani. <laughs> Aslında insanlar gerçekten acınası durumdadırlar. Bir şey olduklarını sandıklarında hiçbir şeydirler. İnsanın içi de dışına gözlerinden yansır. Gözler yalansızdır. Gözünü seveyim senin. O ne doğrucu Davut'tur <laughs> diyerek bugünkü konuşmamızı bitiriyoruz. İnşallah gelecek 9. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.